Bir salı günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, elli dört bin bizler için kritik bir range'ti. Bunun altına iğne atıp tam o kanalın e, alt bandı olan elli iki binden hızlıca toparlanan bir Bitcoin oldu ve haftayı elli dört binde kapatınca dünkü videomuzda da söyledik. Gözünü yukarı dikti ve elli yedi bin. Hem de bu dolar endeksinin yukarı yönlü hareketiyle. Normalde nedir? Dolar endeksiyle ters orantılıyızdır. Dolar endeksi yukarı gidiyorsa riskli varlıklar da aşağı, yani aşağı doğru yönünü çevirdi. Ama bu çerçevede Bitcoin elli yedi bine attı. Zaten altcoin'ler biraz ayrışmıştı. Ee, özellikle birkaç coin'in Bitcoin paritesinden daha güzel ayrıştığını görüyoruz. Onlara bir bakarız. Meme tokenler, meme tokenlerde de e, o eski performans yok diyenler var. Dediğiniz doğru. Onların da sırası gelecek. Güzel meme tokenlerde yerimizi aldık. Pepe, Floki, Binsas derken bakalım bunlardaki son durum ne? Onları e, dile getireceğiz. O zaman neyle şöyle bir başlayalım. E, dolar endeksiyle özellikle biliyorsunuz on sekiz Eylül'de F E D toplantısı var. Ben bastıra bastıra yirmi beş baz puanın olacağını düşünüyorum. Artık piyasada zaten buna yavaş yavaş dönüyor. E, dediğimiz olay neydi? Buralardan bir dönüş bekliyorum dedim ama F E D toplantısıyla beraber artık yüz bandının aşağısında bir e, kapanış yapar. Maksimum gideceğimiz seviye iki yüz dört bandı, hatta şuralardan bir red yeme olasılığı da daha yüksekmiş gibi geliyor. Tam böyle yüz ikiye varırken. E, F E D toplantısı sonrası ne olur derseniz, yani benim e, tahminim, yani düşüncem, F E D toplantısı sonrası artık bu bandı kırarız. yüz bandının aşağısında fiyatlanan bir e, dolar endeksi görürüz. Buralarda biraz oyalanabilir ama artık doksan dokuz nokta, e, kaç altı yüz bandının aşağısına kırmasıyla beraber güzel bir M formasyonu oluşturur ve bizi özellikle riskli piyasaları daha pozitif yönde etkiler mi? Etkiler. Artık e, yani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. F E D faiz topla, e, F E D faiz indirimleri normalde herkes Mayıs Haziran'da bekliyordu ki bizler de öyle bekliyorduk. Eğer o dönemde olmuş olsaydı piyasalar şu anda daha farklı bir yerdeydi. Altcoin'ler daha farklı bir yerdeydi. Ama ne yaptılar? Ötelediler, ötelediler. Sonra Japonya'dan gelen faiz arttırımıyla beraber işin ciddi boyutunu piyasalarla F E D de herkes gördü. O yüzden artık faiz indirimleri kapıdan ziyade garanti gözüyle herkes bakıyor. Diyeceklerimiz bunlar. E, dolar endeksinde. Hemen buradan bir altına geçelim. Altın da bugün iki gündür güzel e, mumlar attı. Ama dediğim gibi şu bin beş, iki bin beş yüz yirmi dört bandını kırması lazım. Yavaş yavaş altın yerine dönüyor. Buranın üzerinde bir gün kapanışı artık iki bin altı yüz ve üzeri fiyatları e, gösterir. Ama buralardan bir red yersek bu sefer yani en güçlü alım neresi derseniz iki bin üç yüz elli bantları olur. Ama oraya gelesiye kadar da iki bin dört yüz kırk iki bin dört yüz altmış bantlarında da bir alıcı tayfa olacaktır diye düşünüyorum. Buradan niye geçiyoruz? Tabii ki bu diyarların e, kralı Bitcoin'e geçiyoruz. Evet, dün dedik ki elli dört binler bizim için kritik. Buranın üzerinde kaldığımız sürece pozitifiz. Dönüş mumu yok diyorduk ama dün itibariyle, daha doğrusu kapanışı itibariyle, dün kapanışı itibariyle güzel bir dönüş mumu attı. elli yedi binlerde burada bir ara range'imiz var. Buralarda oyalanabilir ama bizler için daha önce de söylüyorum, altmış bin bandı ve asıl önemli range yetmiş binlere gideceğimiz e, önemli kilit nokta ise daha öncelerde uyarmıştık. altmış dört bin altı yüz üzeri kapanışlar, yani altmış dört bin dört yüz, kısacası altmış dört bin üzeri kapanışlar. Buradayken de söyledik, buradayken de söyledik. Bura bizler için kilit rol oynuyor. Al sinyali de net bir şekilde yanmış. Bakalım e, aşağı doğru bir hareket edebilir mi? Edebilir. E, farklı bir şeyden gösterecektik. Neden elli iki bine kadar iğne attık? Kanalın alt bandı olduğunu söylemiştik. Hatırlarsanız. Yani şöyle bir aşağı yukarı bir kanalımız var. Yani şu diplerden değil de orta, geçenki videoda e, göstermiştik. Aşağı yukarı şöyle bir kanal var. Hatta burası değil de orayı bir Coinbase'den mi açmıştık? Ha, tamam. Yani burada elli iki bin dememizin nedeni aşağı yukarı diplerimiz ortalama seviye. Burası dedik, buralar güzel bir dönüş sinyali. Gelirse elli iki ama elli iki özellikle elli bandı aşağısı kapanışlarda piyasada satış baskısını daha da çoğaltır. Belki ipin ucunda kaçırabilirler mi? Kaçırabilir. Ama görünen köy neydi? Fed faiz indiriyorsa artık piyasada ayı beklentilerini bir kenara bırakmamız lazım. Peki altcoin'lerde durum ne? Dominansiya yükseliyor, altcoin'lerde yükseliyor. Dominansiya yine elli yedi bandına doğru gidecekmiş gibi gözüküyor. elli yedi kırması durumunda kanalın tepe noktası altmışa kadar gösteriyor. Ee, bakalım hem burada güçlü bir range'imiz var hem de kanalın tepesi. Umarım altmış üzeri kapanışlar yapmaz. En fazla gideceği yer artık orası olur ama buradan da red yeme olasılığı da güçlü. Bu bandımız ne? elli yedi nokta yetmiş kaç kez denedik, kıramadı. Belki bu sefer deneyişinde kırarsa artık elli sekiz ve ardından elli dokuz bantları gelir. Bu da altcoin'lerin Bitcoin nazarında biraz daha ezilmesine e, sebebiyet verebilir. Peki altcoin'ler niye yükseldi? Total market cap'imize e, güzel girişler var. Kanalın tepesine doğru bir yükseliş olacaktır. Bu altı bin şey altı yüz yedi bandı. altı yüz yedi bandı kırılırsa bizler için güzel bir senaryo olur. Ee, ilk gideceği durak altı yüz yirmi altı olur. altı yüz yirmi altı sonrası burada güzel bir W. Peki altcoin rallisi. Altcoin rallisini bakın ben sürekli söyledim. Altcoin rallisi başlayacaksa sekiz yüz otuz e, bin bandı üzerinde kapanışla olur. O zaman herkes artık e, iki katlarını, üç katlarını yeni girenlerin sürekli kar ettiği bir tabloda e, buluşuruz diye düşünüyorum. Ama şimdilik e, o tablodan çok çok uzağız. Önceliğimiz nedir? Şuradaki e, düşen bir kanal var. Bu düşen kanalı kırmamız altı yüz altı bandını gösteriyor ve ardından şuradaki ara range'imiz olan e, yani nedir? altı yüz yirmi bandı. Buraya doğru bir hareket yaparsa o zaman e, bir değerlendiririz ama şimdilik e, diyecek bir şeyimiz yok. Burada da bir al sinyali var. Diyeceklerimiz bunlar. Başka bir şey diyebilir miyiz? Hayır. O zaman yorumlara geçelim. Hocam E N A D Y D X. Ee, bakalım Yusuf hocam. G S T e, baktık dün baktık. Bugün yine bir bakalım. E, elinize sağlık. E, yani aşağı yukarı çoğunu zaten cevaplıyoruz. Bugün de zaten yorumlar çok az. O zaman E N A ile bir başlayalım. E N A'da fırsat varsa biz de orada olmak isteriz. Şuradan Coin Market Cap'imizde bir açalım. Evet, çık. Bin sats gider mi? Gider. Daha gider mi? Gider. Evet. O gün bugün mü? Önemli olan soru bu. on beş milyar adedi var. Evet, borsa listelemesi güzel mi? Güzel. Ee, ama yani şöyle söyleyeyim, dolaşımdaki arzı ne kadar? Yani yüzde onu e, dolaşımda aşağı yukarı. bir milyar hatta iki milyar diyebiliriz. iki milyar e, şu anda dolaşımda iki milyarla bu adet, yani bu fiyatlar eder mi borsa listelemesine göre? Eder arkadaşım. Ama token boşaltımları e, şurada gösteriyorsa bir bakalım, yoksa yani özellikle burada diyor ki iki bin yirmi beş iki bin yirmi beş sonrası sert token kilit açılımları olabilir. Şu ara dönemde bir şeyler boşaltabilir mi? Burada hiçbir veri yok. Yani burada bir şey diyemeyiz. Yani büyük olasılıkla şuraya kadar. Ee, yani. Neyse. Grafiğe bakalım. Dönüş sinyali var mı? Yok. Dönüş sinyalleri güvenli liman nerede olur derseniz ilk başta burada. Burada bir ara range'imiz var. Şöyle dirençlerimizi bir çizelim. Düşen trend var mı? Hiçbir tane düşen trend bırakmamış. Kırmış, atmış, kırmış, atmış, kırmış, atmış, kırmış, atamamış. Ee, yani şöyle bir e, iki yüz elli bandı üzerinde bir kapanış yapması lazım. Ee, uyumsuzluk var mı? Var. Yani şurada uyumsuzluğu görebiliriz. Yükselen dipler var ama fiyat tamamen aşağı gidiyor. Al sinyali yakmış. Ee, yani bir nokta dörtten iki yüze gelmiş. Alınabilir mi? <laughs> Alınabilir bak. Alınabilir. Sevdim. Yani sevdim. Alınabilir. Asıl dönüş yerleri neresi biliyor musun yani?
altı yüz yetmiş sekiz önemli bir range. Şimdilik orada mıyız? Çok uzaktayız. Game over yapmışlar. Yani iki bin yirmi dörtün Nisan ayında çıkan bir coin'de kim buralardan şuralardan girdiyse game over yapmışlar. Neyse. Aşağı yukarı zaten altcoin'lerin genel tablosunu gösteriyor. Yani ben bir şuraya kırmasını beklerim. Burayı kırsın. Ardından iki yüz doksan dörtte var bir ara range'imiz. Ee, üç yüz altmış altı bandı da güçlü bir range. Bak üç yüz altmış altı bandı da güçlü range. Ama en güçlüsü bana göre altı yüz yetmiş sekiz. Yani bir şey diyemem. Yani buralardan gir. Yani buralardan gir. Vur kaç yapacaksan gir. iki bin yirmi, iki bin yirmi yediye kadar tutarım diyorsan bilemem. <laughs> Orası biraz zor. Güzel bir kârda ana paranı çekersiniz. Kâr kısmına yola gidersiniz. Haftalık tablosuna bakmak istiyorum bunun. Evet, haftalık tablosu daha yeni oluşuyor. R S I yeni oluşuyor. Haftalık tabloda bak şöyle bir düşen trend var. Bak haftalık tabloda gördüm. Günlükte iğnelerden gözükmüyor ama. Yani şöyle düşen bir yapı var arkadaşlar. Net olmamak kaydıyla şöyle bir düşen yapımız var. Bu düşen yapının kırılımı da üç yüz bandını gösteriyor. Ee, ama dönüş sinyalleri gelmese de şurada bir altta bir yapı var. Bak. Şuradan değil de ben şuradan çizecektim, pardon. Şöyle bir yapı var. Tamam mı? Bu yapının alt bandı da nereye gösteriyor? yüz altmış bir bandını gösteriyor. Diyeceklerim bunlar. Hemen D D X'e bir daha bir bakalım. D D X kırılım günlükte gelmiş olabilir. O haftalıkta al sinyali yakıyor ya. Yalnız bu range beni korkutuyor arkadaşım. Yani bir bandı. <laughs> Bir bandı haftalıkta da al sinyaline yakın ama bir bandı da güçlü bir range. Yani şu range'i alabilecek mi? Bak bu range çok güçlü bir range arkadaşım. Bir bandı üzerinde kalıcı olursa denenebilir. Günlükte al sinyali var. Düşen trend. Düşen trendi değiştiriyoruz. Haftalıkta olarak diyoruz. Şöyle bir şey olabilir. Yani şimdiki düşen trendimiz bu. Yani net olmamak kaydıyla. Neyse. Şöyle. Ya her ihtimale karşı ben bir bandını düşünürdüm. Yani başka bir şey diyebilir miyiz? Sıralaması güzel. altı yüz otuz milyon adedi var. Bu fiyatlar eder mi? Yani bu ada bu fiyatlar her türlü eder arkadaşım. Bu ada daha da üste gidebilir. Demek istediğim bu. Dogs köpek coinlerine bir bakalım. Dogsçular burada mı? Dogs hızlı hareket ediyor. Hızlı hareket ediyor. Yani Dogs'ta pozitif olabilmemiz için on iki bandı. Bunun dışında başka bir şey diyemem. dört saatte bir bakalım.
Yani buradan tepki yemiş. Al sinyali devam ediyor. Şuraya atamamış bile ya. Ama buraya atarsa bak on bir on iki bandının on iki bandının üzerinde kalıcı olsa güzel de bir dört saatte W çektim der. Binsats son durum ne Binsats'ta? Binsats. Yani Binsats ne yapıyor? Yani Binsats burayı alır ya. otuz dördün üzerinde kalıcı olamıyor. Bak daha öncelerde söylemiştik. otuz dörde geliyor, raid diyor. otuz dördün üzerine attı, direkt vurdular aşağı. otuz dört bandı üzerinde kalıcı olsun. Ondan sonraki hedef kırklıydı. Kaçtı bu kırk? Yani asıl bunda sert yükselişler olacaksa kırk üç bandı. Ama ilk range'imiz ne? otuz dört üzerinde kalıcı olamayan bir Binsats var. Kırarsa gözünü bu noktalarda açar. Ama kırk üç bandı sonrası da hacı ben gidiyorum der. Nereye gidiyorsan seni oraya götürebilir mi? Götürebilir. Günlükte sat sinyali hala, al sinyali hala devam ediyor ama sata da bir tık yakın. Floki'ye bir bakalım. on bir bandından alın dedik. on bir bandından dört kat yaptı ya bir ay içerisinde. Neyse. Floki. Floki Pepe'nin aynısı. Yani o da e, on üç bin altı yüz bandı. on üç bin altı yüz bandı önemli bir range ama asıl dönüş sinyalleri bakın bunu daha öncelerde söyledik bu düşüşlerde. on altı bin bandı üzerinde kapanış yapması. Al sinyali devam ediyor. Pepe de bunun aynı ya. Kardeş coin'leri bak. Birebir hareketin aynısını yapıyorlardı. Bak. Burada da bir dönüş sinyali var. Öncelik hedefine sekiz yüz yirmi bir ama e, kilit nokta <coughs> bu noktadır arkadaşlar. E, bin band dokuz yüz seksen altı ama bin bandı düz diyelim bizim olsun. Diyeceklerim bunlar. Evet. <coughs> Pit var bir de. Pit'e bir bakalım. Ya aklıma bugün geldi. Normalde elimde yok zaten. Pit, pit, pit. Ee, ölü taklidi yapan en güzel coinlerden birisi. Hiç tepki yok. Hiç tepki yok. Pit ne yapıyor? Pit bilemiyorum yani. Pit'in coin market cap'ine bir bakalım ya. Hemen elimiz U S D T'ye gidiyor. dokuz yüz yirmi dördüncü sırada. <coughs> Yani. Yani bu fiyatlar eder. Yani burada birkaç özellikle Binance'de bir listeleme haberi falan olsa bunu uçurabilir mi? Uçurabilir. O gün bugün de değil. O gün bugün değil. O gün geldi mi söyleriz. Habire düşüyor. Habire düşüyor. E, meme tokenler yukarı hareket ederken e, Pit aşağılarda ben biraz daha gezineyim diyor. Dibin dibi var mı bu coin'in? Bu coin'de dibin dibi yok arkadaşım yani. Nereden aldıysan game over yapmışlar. Buralarda yani buralarda biraz dip denemesi yapmış. Bir destek yapma konumunda gözüküyor. E, dönüş sinyallerinin ilki bu band üç yüz elli altı. E, ondan sonra da karşımıza bu band çıkacaktır. dört yüz otuz dört. dört yüz otuz dört bandı bizi zorlayacak bir range'tir. Ama dört yüz otuz dördü aldıktan sonra da e, yani kısa vadede yolu açık olur. Diyeceklerim e, bunlar.
Şeye bir bakalım, People'ye bir bakalım. Evet, bir türlü yazamadı. Ulaş Hoca bir türlü yazamıyor. Yani düşen trendi kırdı. Bunu daha önce söylemiştik. Yani buradan bir retest, ondan sonra yolunu aynı dediğimizi yapmış. Ee, ara range'inde bunda da kritik range yedi bin yedi yüz bandı, yedi bin yedi yüz bandı sonrası yoluna devam eder. Şimdi ilk adım biraz pozitif gibi altmış üç üzerinde kalsın. Şimdilik e, buna yeter diye düşünüyorum. Dataya bir bakalım. Datada son durum ne? Data. Datada da kilit nokta bakın beş bin bandı. beş bin bandını alsın, gerisi kolay. Gözünü buralara doğru açar. Dönüş mumları var. Al sinyali var ama şuraya daha bir tane bir mum bile atamamış. Bu kötü. kırk bir bandını. Ardından elli bandına doğru bir hareket başlatabilir. Ee, diyeceklerim bunlar datada. Ee, destek seviyesi de otuz dört e, bandı. Başka hangi? Hadi bir de Doge'ye bir bakalım. Doge'yi uzun zamandır incelemedik. Doge'de son durum ne? Doge hala düşen trendini kırama, düşen trend kırılım yeri bir bandı, birler onlar yüzler. Psikolojik range'dir ama bunda asıl dönüş sinyalleri de on iki bin iki yüz bandı olacak, güçlü bir direnç olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.